Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ne, ne, ne?
Bugün kardeşimle Brawl Stars videosu çekeceğiz. O sonradan açtığı için açtığı için hesabı daha yeni üç karakter. O zaman başlayalım. Ben baya kastığım için gizemli değilim. O hiç. Hadi o zaman geçelim.
Arkadaşlar bu arada siz de kanalımıza olmayı, abone olmayı unutmazsanız unutmayın ve olun kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın.
Tamam mı?
Bazı
Öldük. Arkadaşlar bu arada öldük.
ben de öldüm.
Gönderelim.
Kras kaldı.
<laughs> Hemen arkadaşlar kazanmalıyız. Benimki Edgar.
Nasıl oynamayı bilmiyorsan niye oynuyorsun?
Ya sen bana vuramazsın.
Bulamaz mı? Hı.
Tamam mı? Sen git be. Biz kazanacağız.
E ben de babamım. Bazı YouTube.
Hadi yapamıyorum peki.
Atsana. Arkadaşlar Nazlı oynamayı bilmiyor Aslı. <coughs> Adı Aslı.
Arkadaşlar şey bu arada siz de arkadaşlar sizin yardımınızla kabul olarak şey kabul olarak kazanacağız. Allah. Arkadaşlar abone olun. Lütfen arkadaşlar.
Kaybettik.
Arkadaşlar kaybettim.
Nazlı sesini kısar mısın? Sesini kıs. Ha. Neyse. Bu sefer sonsuz lanet.
M Q yok abi sonsuz lanet.
Ne? Aynı anda bastık. Bundan sonra Nazlı El Primo'yu alsın.
Arkadaşlar. <laughs> Evet.
Ben de Edgar'ı
Şulat.
Mortis.
Ben Edgar aldım bu arada.
Arkadaşlar o da
Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Kazan yetmez. Abone olun. Lütfen.
ya nasıl atıyor? Ben vuruyorum adam ölmüyor.
Hı, gidelim. Hatta kardeşimin adı Aslı diyecektim. Hadi gel. Biraz El Primo yazsın.
El Primo.
Abone olun.
Benim El Primo'm yok.
Hmm, yok mu? Lan. Nita. Nita'yı al.
Bekle şunu şey beş. Seni yukarı fırlatayım. Fırlatayım.
Bu videoda başka video çekeceğim. <coughs> Bayrağına bak. Bayrağına play'im. Ben parayı aldım.
Ben aldım.
Nita'yı aldım. Hayır, dur. Lan ne oldu? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor?
Time to seal the deal.
Şimdi ayrı yerlerde oynayacağız. Biraz bağırsın o. Siz duymak için.
Arkadaşlar. Kendi yatağımda.
Hayır geçmedik. Arkadaşlar videoda Nazlı'nın sesi çıkmayacak. Çünkü uzaktayız. Uzakta olduğumuz için Nazlı Aslı.
Arkadaşlar beni izleyin. Ne yapmam gerekiyor?
Abi adam kaçıyor ya Allah. Canı çok az oluyor. Kaçıyorlar ha. Oo. Hı. Yorumlarda yazın adınızı falan.
Arkadaşlar benim ananızı alıştı.
Nazlı arkadaşlar başka evde olduğu için yani o videoda gitti taşı, taşındı. Şu an Nazlı yok. Hop. Oğlum hadi. Nazlı artık bir doğu ver be. Hmm. Ben Nazlı'nın arkasından geleyim. Can doldurayım. Nazlı ne yapıyor?
Ha, öldürdü. Tamam tamam tamam. Gidiyorum ben. Nazlı ölüyor be. Nazlı arkadaşlar birazdan gelin. Şu an evde değil. Evde de uzak değil zaten. Arkadaşım. <laughs> Hmm. Doğdun mu? Ha? Sonunda. Bir iki üç saat dakika sonra arkadaşlar Nazlı gelecek evden. Arkadaşım Nazlı ay zil çaldı. Ben bir Nazlı'ya kapıyı açayım. O zaten tabletle geliyordu. Hoş bulduk Nazlı. Geldi. Dünya şampiyonu Hayla.
Merhaba arkadaşlar.
Adı. Hadi geçek. Şu an Nazlı'nın hesaptayım. Ye, Nazlı'ya yeni karakter e, Primo. Sonunda Nazlı Primo. Yesi açayım.
Arkadaşlar abim bu karakter.
Balonum.
Şimdi hadi gidelim yapar.
Bu kaç dakika oldu? Bilmiyorum. Bakacağım birazdan. Video nasıl çekilir onu da öğreteceğim en son. Nazlı
Arkadaşlar Ertuğrul ben. Bakın Ertuğrul okuyorum.
arkadaşlar Nazlı benim arkadaşım, kardeşim değil. Evet. Kız arkadaşım okuldan. Nazlı ölme. Bak sana cam bastım. Yine de ölüyorsun. Hayır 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 hayır.
Abi benim adım Aslı koy Aslı. Benim adım şakadan Aslı oldu.
Adı Nazlı onun.
Abi, benim adım arkadaşlar Aslı Aslı.
Ya
Yanlış söyle. Benim adım Nazlı arkadaşlar.
o, oyunda Aslı adı. Geçelim. Başka karakter alayım. Bu sefer de Nazlı seçin. Hangi savaşçı seçeyim? Nazlı. Ben hangi savaşçı seçeyim? Buradan bul. Aşağılara da kaydır. Nazlı burada. Sesli de diyoruz.
Ey merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ay, ay yanlış söyledim.
Hayır, onu ben alamam. Alamam.
Aa,
Ben de Hulk'la kötüyüm. Çok kötü oyunu. Kaybederiz.
Tamam.
Tamam, başka karakter seçeyim. Ha babasını al bunu, tamam mı?
Ay.
Tamam.
Şey alayım. Dynamite dedeyi alabilirim.
Dayanamayın hangisi?
Bu sence ne? Dede.
Dayanamayın.
Dynamite.
Hayır abi, ben baş.
Nasıl ama ben onda çok güzelim.
Sen gözünü kapat.
Bu da görünüyor. Yes be.
Niye ya?
Dur sen de şunu al. Neyse. Edgar alırsın. Bir şey dedim o da.
Abi bunlara bak.
Adamlar çok kolay arkadaşlar.
Evet. Üç tane Edgar var hem de. Bir sürü.
Üç tane mi? Yanlış mı?
Beş tane Edgar var.
Beş değil az, abartma. O bir tane. Lan lan ne yapacağız? Nasıl kaçacağız?
Allah Allah Allah.
Arkadaşlar Nazlı videodan gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Hayır. Oh.
Arkadaşlar aynı gözüme vuruyor ya. Bu ne salakmış Nazlı'nın.
Arkadaşlar bakın gidelim.
Nazlı ne, ne zaman star hediyeye gelecek onu bilmiyorum. Ne zaman geçecek. Uf gözüm.
Arkadaşlar ona da
Hadi bir şiir.
başka karakter.
Ya o sen zaten Edgar, sen salak mısın ya?
Hadi.
Oo, güzel.
İki tane Edgar var arkadaş.
Bir tane daha mı Edgar var?
Yok ki.
O zaman niye iki tane Edgar var diyorsun sen?
Hayır, bir tane var. Şuna bak, şuna bak, bak, bak.
Roger iki tane dedi arkadaşlar. Arkadaşlar değil mi? İki tane dedi değil mi?
Evet arkadaşlar şuna bak.
Salak.
Öbürü Edgar gelmiş.
Geliyor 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 böyle.
Abi kedi parçalaması gel.
Seni parçalamışsın ne?
<laughs> Şu, gel.
Şu videomuz bu kadar olsun.
Evet.
O zaman ben size video nasıl çekilir onu öğreteyim. Şimdi Play Store'ye giriyorsunuz. Play Store'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar
Ben başka bir şey.
Arkadaşlar annem kardeşim ay kardeşime bir şey ay arkadaşıma bir şey dedim. Böyle az yazıyorsunuz. Selan Kamala. Ve şuna açamaz. Yük, yükle on iki buna tıklayıp olabiliyor. Bye bye. Like atın, abone olun. Bye bye.